Video izleyen herkese merhaba arkadaşlar. Kolon ve perdelerin aks çakma işlemleri tamamlandı. Şimdi ustalarımız kolonların kalıplarını hazırlıyorlar. Şu şekilde kolonların aynaları hazırlanıyor ölçüsünde olacak şekilde. Bu da plywood kalıpları ayırıcı yağ. Şu şekilde kalıp betondan e, rahat ayrılsın diye bu şekilde plywood'un yüzeyine yağ sürülüyor. Şöyle rulo fırçayla, malzememiz de bu. Kolonların, aynaların ölçüleri hazırlanmış. Kalıplar hazırlanıyor. Temizliği yapılıyor. Üzerindeki fazlalık betonlar temizleniyor. Temizlendikten sonra ruloyla bu yağ sürülüyor ve kolon hazırlıkları yapılıyor.
Murat al bakayım telefonu. Çaktın mı? Aha. Al bakayım. Bana mı? He he sana. Az daha. Dur. Şimdi yavaş yavaş geri ver. Yarım santim. Ver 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 ver. Dur. Az bir şey daha ver. Dur. Yarım at. Tamam mı? Tamam mı? Hadi. Tamam abi.
Murat sen de çak yavrum.
Bu tamam. Hiçbir şey demeye gerek yok.
Şimdi aynayı şaküle aldık. Hem bu yönde, bu doğrultuda hem de bu doğrultuda şaküle alındı ayna. Şu an bunda bir sıkıntı yok. Ona göre tutturdular ve çivilerini çaktılar. Kolonların şaküle alınması bu şekilde. Bir tane veya iki tane kolonun kapatılmasını sizlere çekmeye çalışacağım. Şimdi poligon kolonun şu aynasının da şakülünü alalım.
Onu kaç? Bak. Ellilik. Daha bir de koyacağız.
Evet, buradaki poligon kolonumuzun kalıp işlemi tamam. Artık demircilere teslim edeceğiz burayı. Demirciler kolon filizlerine, kolon donatılarını vesaire bağlayacaklar. Ondan sonra kalan yüzü de kapatılacak. Yağmur yağmaya başladı. Sizler için böyle bir iki tane kolon kalıp videosu hazırlayıp bunu da düzenleyeceğim ve paylaşacağım. Bu kolonumuz şimdilik tamam arkadaşlar. Şimdi şu köşedeki kolonumuzu da ayarlayalım.
Ha, iki tane atalım ya.
Ver.
Aa.
Hop bekle. Bekle patlı. Ele mele patlı kara patlı.
Kara patlı.
Bir tık bana ver, çok az. Hop. Elde bir yarım tuttur bakayım. Al sağa doğru. Al. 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 Hop. İki santim daha ver. Az daha ver. Az daha ver. Az daha ver. Az daha. Hop. Az daha ver. Çok az bir şey. Az daha ver. Hop. Fazla oldu. Bir tık sana al. Az daha al. Az daha al. Hop. Çak. Tamam çak. Tamam. Hop, hop, hop. Tamam, tamam.
Ağzını kaç almaya çarpma bağlı.
Hemen kafasını tutuyor bana.
Çek oradan ipi çek, doğru bir. Baba yandan gelin, daha iyi işimiz olmaz.
Bundan sonra daha panel şeyi falan çek.
Şimdi bir kolonumuz şu baş tarafta, diğeri de binanın diğer köşesinde. Şuradan bir ip çekelim, ip götürelim, ipine bir bakalım. Çünkü bunların aynı aksta çalışması gerekiyor. Baş tarafa ipimizi çektik. Burada da böyle devam. Şimdi buradan ipimizi çalıştırdık arkadaşlar. Böyle ip devam ediyor. Aynı aksta olacak kolonların aynaları. Bu da bu ipimiz de buradan. Bu videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere.